Ben normal bir insanım. En iyisi gideyim. Hmm, acaba burada ne olabilir? Mağara mı? Hmm, bakayım. Mağara. Uuu, diamond. Çok güzel. Hemen kazmam gerekiyor. Heh, kazdım iki tane. Üçüncü. Enderman ağzıma sıçmaya geldi. Aha, beni nereye getirdin lan? Hmm, acaba orası neresi? <gasps> FNAF'ın yeri. Five Nights at Freddy's Pizza. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Bunlar kim? Bunlar kim? Hmm. Bakayım. Kafam güzel ya. En iyisi gideyim şuraya. Tam o tam göre bana göre orada bilgisayar da var. Oh mis gibi tabletim de var. Oh mis gibi. Her neyse tabletimi açayım. Hmm, tablet güzelmiş ama çok küçük böyle. Böyle çok küçük. Alayım elimi. Alayım en iyisi. Şuraya chest koyayım. Evet. Bunu buraya koyarım. Ben tabletimle oyun oynamak istiyorum. Hadi FNAF oynayalım. Yeah, FNAF. Burası da neresi? FNAF. Yes. Oh. Bunlar kim ya? Bunlar kim? Hı hı hı. Kanki ne haber? Lan. O pizzayı ne yapıyor? Hı. <laughs> Sen bittin oğlum. Koş, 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 koş. Pot. Ne oluyor lan burada? Ah. Hmm. Uh. Yeah. Tururu, Bu ne lan? Tüh senin kalıbına tüküreyim. Sen bir de reis olacaksın. Yürü git. Çıka. Yürü git. Çıka. Yürü git. Hehehehe. Sen bittin oğlum. Aha, sen bittin. Hehehehe. Sen bittin ulan. Ha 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 ha. <laughs> Ne? Ne oluyor lan? Bu şimdi öldü mü? Hmm, ölmüş. Boş verin. Mangalda artık kullanırız. Senin yapacağın işi var ya. Sen git lan Bonnie. Hı hı. He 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 he. Ha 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 ha. Troll face. Troll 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 troll. Yine vazgeçilmez. Kimse gidemedi. Ve hepsi de öldü. Ulan! Ulan! Sen bittin oğlum. Tabletle oynamak çok güzel. Elektrik mi bitti? Hmm. Çok güzel olmuş. Tablet de gitti. Her şey de gitti. Şimdi ben ne yapacağım? Ha, Freddy şarkı çalıyor. Hadi şarkısını dinleyelim. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dı dı dı. Evine sokacağım. Ha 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 ha. Ulan, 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 ulan. Lan. Hayır.